Evet, herkese merhaba. Bugün bombom P V P sunucularını oynayacağız arkadaşlar. P V P serverlarını oynayacağız. İlk önce üç iki birden başlıyorum. Hepsini oynayacağım. Hepsini ayrı bir videoda oynayacağım. İnceleyeceğim. Belki düzenli de oynayabilirim. Tabi bu P V P sunucular hani belli bir zamana kadar açık oluyorlar. Sonra kapanıyorlar. Ama doğruyu söylemek gerekirse ilk bir ay falan çok eğlenceli olabiliyorlar. O bakımdan üç yüz otuz yediden her türlü iyi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hadi başlayalım. üç iki bire. Aaaa! Lan sese bak. Sağır oldum ha. Kapanmıyor da. <laughs> Sesi ayarlayamıyoruz. İlk işim sesi kapatmak olacak. Bu eski bombomda da böyleydi. O yüzden bu eksi değil arkadaşlar. Yani hata değil. Bug değil. E yüzde yetmiş ikide takıldı abi. yetmiş dört oldu. Heh, tamam. Oğlum direkt altıncı seviyeye ulaştık. Şunun sesini şöyle biraz kapatalım. Bir tane başlangıç paketi verdiler. Açalım bakalım. Oo, şöyle bir tip dizelim. Tamam. Gözlüğümüzü de dizelim. Tertemiz. Şimdi ilk önce markete bakacağım. Market nasıl? Aa, market çok eski. Oğlum ben bunu hatırladım bak. Bu çok eski. Ne alabiliyormuşuz ücretsiz alda? Ee, güçlendirme taşı alabiliriz aslında. Hadi kaplumbağa taşı aldım. Sentez taşı aldım. Sentez zor geçiyor çünkü. Güçlendirme de sanırım eski halinde. Oo, nostalji server. Tamam, harika oyunda bir şey yok. İlk yüklemede ne varmış? Yükleme yaparsak bunları alıyormuşuz. Herhangi bir miktardaymış. O herhangi bir miktarda iyi yalnız. Bunlar. Zaman sınırlıya bakalım. Tamam. Fena değil. Yani elbette server'ın dönmesi için yükleme olması gerekiyor. Yoksa server dönmez. Ama biraz abartmamışlar mı şu gold sayılarını özellikle? Neyse, açılış ödülü. Alalım. İyiliği paylaş. Alalım. Kaç tane ödül var? Ektin yazmışlar. Neyse, o sıkıntı değil. Harcama yok galiba hocam, sadece yükleme mi var? Ödüllerimizi aldık. D D ödüle bakalım. D D ödül alamıyoruz. Paramız yok herhalde ondan. Bom puanmış. Yok, alamıyoruz. Bu ne oğlum? Allah Allah. Neyse, alalım bakalım. Ruletini bir çevirelim. Bu arada eski ekranı özlemişim ya gerçekten. Dayanamıyorum artık. üç yüz otuz yediye dayanamıyorum. Takas etkinliğine bakalım. Aa, alamıyor muyuz? Takas etkinliği yok. Ah be. Neyse, takas etkinliği yokmuş. Şunu açalım. Ünvanı açtık. Bu ünvanı da açalım. Güzel. üç yüz beşe ulaştık. Şu takım, bu da süsleme. Tamam. Bunu iyi yapmışlar vererek. Oha. What man? Hepsini açalım. Kanka biraz abartmış mısınız ne?
Ya tamam, P V P server da her şeyi <laughs> vermenize de gerek yok yani. Baya eski nesil ya, baya eski bu sürüm. Gerçi karışık da olabilir yani. Öyle tahmin ediyorum. Karışık da olabilir ama sanki üç nokta dört gibi geldi bana bu sürüm. üç nokta sıfır, üç nokta dört olabilir. Kart yerimiz açık değilmiş. Görevlere bakalım. Bogo ailesini yok et diyor. Tamam, yok edelim. Direkt altıdan değil de birden başlamamız daha iyi olur aslında. Oğlum çok hızlı lan bu. Çok hızlı oyun. Çok zor vuruluyor. Neyse hadi onu da sıkıntı değil diyelim onu da. Şu an çok net bir sıkıntı görmedim. Birazdan artı falan da basarız. Yalnız niye kimse bir şey demiyor? Hiç hoparlör falan geçilmiyor. Allah Allah. Üstad ve Çırak Sarayı. Kimse yokmuş. Lan yoksa kimse oynamıyor mu? Abi, aga be, kimse oynamıyormuş. Ah be. Ama kanka çok yanlış başlatmışsınız ki siz oyuna. Tüh. Oo. Yok hocam, ol yapmamalısınız böyle. Yavaş yavaş, acele etmeden level alacağız. Hata olmuş bu. Ama güzel sunucu bak. Sıkıntısı yok. Tüm ödülleri açalım direkt. Şu an bile üç yüz otuz yediden iyidir. Ya çünkü üç yüz otuz yedi artık çok baydı yani. Sürekli aynı şeyi tekrarlıyoruz. Oyun çok pay to win. Olmuyor yani hocam. Otomatik devam et. Ya böyle seneler sürer. Bununla uğraşmayacağım. Totem çok boş bir yer zaten. Hiç sevmiyorum. Keşke gelmeseydi. Daha çok etkinlik gelmiş. Biriken giriş fena değil. Ondan sonra D D ödüle bakmıştık. Yok bir şey. Takas yine sıkıntılı. Zaman sınırlıya da bakmıştık. Büyük Tanrı yolu. Of, kaldırılan etkinlik ama efsane bir etkinlikti ya. Bunun yerine yedi gün diye saçma sapan bir şey getirdiler. Çok güzel görevler. Ah be. Acaba bu orijinal bombomdaki mi? Onu çok merak ettim. Keşke böyle görevler geri gelse var ya. Bu Büyük Tanrı yolunu niye kaldırdılar ki? Çok güzel etkinlik bu, bir şey değil mi? Aşırı fonksiyonel arkadaşlar, öyle böyle değil. Neyse, bunu görmek güzel oldu. Ben özlemişim bunu bayağı. Tip dizelim. Şu an tip bence iyi de. Şunu tak, şunu tak, şunu tak, şunu tak. Kararlı göz takalım. Damgamız zaten bir tane varmış. Tamam. Bu klasik tip. Disiplin kurulumuz yok. Ha, bombom Süpermen de çekebiliriz. Tamam bak, bu klasik bombom tipi. Kart yerimiz de açılmış ama kartımız yok. İşte dediğim gibi yani sıkıntı seri level almamız ve fazla şey vermesi, yani zamansızdan çok şey vermiş. üç tane şu güçlendirme taşı ver, tamam işte abi. Fazla vermişsiniz. Neyse, güçlendirmeyi deneyelim bakalım. İlk şuna basalım. yüzde yüz zaten. yüzde yüz. Geçmedi. Geçmedi lan. Hah, geçti. Geçmedi. Buna yüzde yüz diyor. Geçmedi. Geçmedi yine. O yüzde otuzda geçti. Bu ne? Abi bu yüzde yüz mü veriyor? Vay be.
E direkt biz artı on iki yaparız çok kolay. yüzde yüz oldu lan. Oğlum bu nasıl bir şey böyle? yüzde yüz yapıyor. Biraz abartılmış mı ne ya? Hocam çok abartmışsınız ya, bir şey değil mi? Oho, artı on ikiye hiç zorlanmadan bastık. altıncı seviye sentez taşları. Basalım bakalım. Tek kişi oynuyor zaten, sıkıntı yok. Oo, tak tak direkt yapıyor. yüzde birmiş. Neyse. Ama bence kötü sunucu değil ya. Birazcık düzeltseler böyle. Yeni sunucu açın mesela. Şey yapın. Bunları düzeltin. Vermeyin böyle şeyleri. Fazla vermişsiniz hocam. Keşiflere falan da bakacağım. Bekleyin. Bot nasıl bulacak ona da bakacağız. Bir kere geçmiş mi? Aa, geçmiş. Defans geçmiş. Ah be. Şunu taksak. Şöyle yapsak. Aa, kıyafetlerde artı üç gelmiş. Aa, geçti. İnanılmaz. Bu sentez sistemi fena değil, iyi. Neyse, her şeye basmaya gerek yok. Dediğim gibi takabileceğimizi taktık galiba. Tamam, başka bir şey takamıyoruz. Birlik kulübünde aa, çok az oyuncu var. Çok az birlik var. Ah be. Bu P V P tutmamış bu sunucu. Üzüldüm bak. Aslında böyle hani bir, bir sunucu daha açsalar böyle düzgün bir şekilde olurdu ama daha güzeli olsa böyle. Yani zaman sınırından bir şey vermesin abi. Bir de yüklemeler de çok böyle pay to win olmasın. Fazla pay to win olunca maksimum üç ay dayanır. Hep öyle oluyor. üç aya gidiyor. Neyse, on iki yaptık zaten silahı. Diğerlerini boş verin. Bir tane savaş atalım. Nasıl, çok merak ettim savaş. Hepsini buz ve pot alalım. Tamam, başlattım. Öz sistemi falan eski model hep. Aa, bot geldi. Botun direkt yanına uçacağım. Boşluk çok hızlı. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Oyun çok hızlı ama kötü bir şey değil aslında hızlı olması oyunun. Bir tık yavaşlatılabilir ama. Bir tık yani, o da çok hafif. Özel bir P V P sunucum var. Sanki ona girdim ya. Sadece benim için açılmış gibi böyle. <laughs> Oynanır. Oynanmayacak gibi değil ama yani direkt yirmi iki olmamalıyız. Direkt yani level almamalıyız öyle. Ya da direkt artı on iki yapmamalıyız. Neyse tamam. Burası okey. Bir de keşif rıhtımına bakıyoruz. Keşif rıhtım falan da eski model. Hangi keşifler varmış? Ona bakalım. iki, dört, altı tane var. Tamam, standart zaten. Hepsi koyulmamış. Boş, boş, boş. Tamam, kolay karınca oynayalım. Karıncalar niye böyle? Ya biraz nostalji olması açısından eski model olsaydı iyiydi aslında. Neyse. Şaşırdım çok burada ya. Zorluk olarak iyi. Keşifler iyi gibi. Diğer P V P sunucuları da deneyeceğiz. Bunda hiç aktif yok. Maalesef hiç aktif yok. Aslında oynanmayacak kadar kötü değil yani. Oynanır. Bug falan bilmiyorum. Bug'lara bakmadım.
Muhtemelen çok fazla bug yoktur. Her neyse, çok büyük bir sıkıntı değil dediğim gibi. Pet sistemi var mı bakmadım. Varsa da çok sıkıntı değil, zaten pet bulamayız fazla. Aa, droplar iyiymiş. Abi kraliçe karıncaya bak, bu ne? Acaba diğer keşiflere de mi yaptılar bunu? Yani eski Deniz'den daha iyi ama bu da çok farklı geldi bana şimdi ya, gözüme bir. Sanki bombom değil de böyle başka bir şey oynuyormuşum gibi geldi. Droplar standart. Bir efsaneye göre karıncadan süper silah düşüyormuş üç yüz altmış beş günlük. iki yüz yirmilik silahlardan. Tabi efsane. üç yüz otuz yedi artık pek çıkmıyor. Görevleri alayım. Lan habire bir şey geliyor. <laughs> Görev geliyor habire. Bu standart bombom görevleri bunlar. Standart, evet. Bombom'un eski görevleri. Şöyle gösterelim. Eskiden böyleydi. Silah alabiliyormuşuz. yüz kez özgür savaş. Abi yüz biraz fazla be. Civciv niye sağda? Civciv daha sağda olmuş. Civcivler aynı tip. O yüzden direkt çıkalım. Hepsinin S T bire bakacağım. Bunlar da aynı. Sadece karıncada değişiklik var. Anlamış değilim ya. Tamam, bunları açamıyormuşuz. Bogo kolay bakalım. Aa, Bogo kolay da değişmiş. Bogo da değişmiş. Diğerleri herhalde eski model. Başka da keşfimiz yok. Evet, bu P V P sunucu böyleydi. Kimse yok. <laughs> Tek kişi oynuyorum. Özel P V P sunucum. Tek kişiyim. <laughs> Sağ. Kimse yok mu? Ah be, yazamıyorum. Galiba kimse yok. Kimse <laughs> cevap vermiyor. Oha, goldlara bak. Hadi bir de gold deneyelim bari. Hazır gelmişken gold da deneyelim. yüz yetmiş tane oğlum, yüz yetmiş tane ne yapacağız lan? Bir kere basması zaten seneler sürer. Abi geçmiyor. Geçti tam otuz yedi tane de. otuz yedi. Bir kere başıma gelmişti üç yüz otuz yedide. Yine otuz yedi tane de geçmişti. Oyuna bayağı sövmüştüm yani. Savaş ruhu açık değil. Potansiyeli zaten biliyorsunuz. Dizi taşı basma yeri de varmış. Füzyon sistemi eski değil. Yeni. Yeni füzyon sistemi. Yeni sürümlerden de bir şey karıştırmışlar yani. Hem yeni sürümden bir şeyler var hem de eskiden. Oyunun en iyisine de bakalım bir. Ecel diye biri. Eski Ecel değildir herhalde. Onlar bıraktı diye biliyorum. Gerçek havai fişek var. Diğerlerine de bakalım. Bumerang. Aslında böyle bir şey değil mi size? Maksimum bumerang olması gerekiyor. Maksimum iki yüz kırk iki hasarlı silahların olması gerekiyor. Orijinal bombom o şekildeydi. En fazla öyle zevk veriyor. Bu P V P server iyi arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Bir, aktifi yok. İki, çok hızlı gelişiyorsunuz. Direkt yirmi iki level'a atladım. Biraz fazla hızlı oldu. Bence bir level'dan başlamalıyız ve yavaş yavaş gelişmeliyiz. Ayrıca telafi ödülleri de fazla abartılmamalı. Güçlendirme taşı altıncı seviye falan bence gerek yok yani, bunu direkt silinmesi gerek böyle. Şu goldlar da çok fazla. Şöyle olsa sıfırdan bence oynanır. Bir de şunu da sil. Ya da bir de şu altıncı seviye sentezleri de sil abi. Tamam bak, böyle olursa oynanır. Eski bombomun hatırına oynanır.
Güzel, beğendim bunu ama dediğim gibi aktif yok maalesef. Belki yeni sunucu açarlarsa aktifi olur. Çünkü kötü bir P V P server değil arkadaşlar. Bakalım. Belki oynarım ben de. Evet, diğer P V P sunucuda görüşürüz. Bay bay.